Şimdi değerli arkadaşlar, biz manyetik alan içerisinde döndürülen bir tel, manyetik alanda döndürülen tel. Şimdi şöyle bizim bir telimiz olsun. Şurası sabit, buraya etrafını dönsün değerli arkadaşlar. V hızıyla biz bunu ne yapacağız? Döndüreceğiz. Evet. Şimdi şurası bizim manyetik alanımız. İçe doğru olsun. İçe doğru biraz kolay olduğu için biraz daha hep içe doğru şey yaptık. Şimdi baş parmağı neyi gösteriyordu? Hızın yönünü gösterecek. Dar parmağı manyetik alanın yönünü gösterecek. Avuç içi kuvvetin yönünü gösterecek. Bakın. Şimdi şurası bizim kuvvetimizin yönünü gösteriyorsa kuvvetin yönündeki uç artı uçla yüklenecek. Diğer yönü ne olacaktı? Eksi uç. Şimdi arkadaşlar sanki burada bu ucunda ortalama hızını biz burada alacağız. Yani EMK eşittir ve ortalama çarpı bavul. Şöyle alayım. Ve ortalama çarpı nedir? L'dir. O da B çarpı V bölü 2 çarpı ne olacak? L şeklinde. Sanki buradaki hızı sıfırmış gibi. O zaman şu iki uç arasındaki ortalama hızımız V bölü 2 şeklinde alırsak böyle bir ifade yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada ne yapıyor? Çembersel hareket yapıyor. Yarıçapı kaç? L. O zaman V eşittir. V hızımız eşittir. Omega çarpı L diyebilir miyiz? Açısal hız çarpı L. Getirip bunu yerine yazdığımız zaman 1 bölü 2 çarpı B çarpı omega L çarpı L, o da eşittir 1 bölü 2 B çarpı omega çarpı L kare formülünden biz bunu ne yapabiliriz? Rahat bir şekilde çözebiliriz. Bir tane örnek yazalım bununla ilgili. Daha önce çıkmış olan ÖSS soruları var çok eskiden. YGS, LYS döneminde de vardı. Şurası O noktası. Şimdi arkadaşlar şurası şu şekilde dönsün. 3L, şurası 2L. Şurası da bu şekilde dönsün. Omega, omega ile dönsün. O noktası K, L sevgili arkadaşlar. Şimdi burada sevgili arkadaşlar diyor ki bize A şıkkında K, O, L uçlarının işareti, B şıkkında O L E O L eşittir değerli arkadaşlar 4E ise E K L eşittir nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar bizim burada ne yapmamız lazım? Aynı açısal hızla dönüyorlar. Bu bu tarafa doğru, bu da bu tarafa doğru döndüğüne göre hemen alıyorum baş parmak hız, bu yukarı doğru bunun kuvveti. O zaman şurası artı yükle yüklemiş olacak. Şurası neyle yüklemiş olacak? Eksi yükle yüklemiş olacak. Şimdi dikkat edin bakın arkadaşlar, dikkat edin. Şimdi buraya baktığımız zaman bu bu tarafa doğru gidince kuvvetimiz bu tarafa doğru, bunun kuvveti bu tarafa doğru, bunun kuvveti bu tarafa doğru. Dikkat edin. Artı artı, şurası eksi eksi yaz. Şimdi dedik ya sevgili arkadaşlar, buradaki yük miktarları çubuğun uzunluğuyla doğru orantılıdır. Bakın bizim buradaki çubuğun uzunluğu buradaki çubuğun uzunluğuna daha büyük olduğundan dolayı ne yaptım? Şuradaki eksi buradaki eksilerden fazla, buradaki artı buradaki artılardan fazla. O zaman şuradaki eksi artılardan fazla olduğu için bizim K noktasının işareti artıdır. L işareti eksidir. O işareti de arkadaşlar eksi artıdan fazla olduğu için ne olacaktır? Eksi şeklinde biz yazabileceğiz. Şimdi arkadaşlar bakın hiçbir şey yapmıyorum. Şekil nasılsa o şekilde ben öğreteç gibi düşünüyorum. Artıları yazdım. Uzun uç artı. Bakın şurası KO yazdım. Şurası KO yazdım. Sonra bizim şurası nedir arkadaşlar? Artı, şurası eksi. OL yazdım da arkadaşlar. Bakın OL yazdım. Sonra ne yapıyorum? Şurada birleştirdim. Bak gördünüz mü? Şurası artı eksi, şurası eksi artı şeklinde yazdığımızda. Şimdi arkadaşlar bakın E, O, L eşittir 1 bölü 2 B çarpı omega 2L'nin karesi 4L kare eşittir kaçmış? 4E bize vermiş zaten. Peki şurası E, K, L eşittir 1 bölü 2 B çarpı omega kaçtır? 9L kare, o da eşittir 9E olur sevgili arkadaşlar. Şimdi hangi noktalar arasındaki bize potansiyeli soruyor? K ile L'ye baktığımız zaman. Bakın K ile L'ye baktığımız zaman artık <clears throat> devrelerde seri bağlamaya bakıyoruz. Bakın aynı yönde ise ne yapıyoruz? Topluyoruz. Bakın buradaki çıkan akımla aynı yönde. O zaman aynı yönlü olduğundan dolayı E, K, L eşittir 9E artı 4E, o da eşittir kaç olması lazım? 13 şeklinde yazabileceğiz sevgili arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar. Burada sevgili arkadaşlar biz manyetizma kısmının tamamını bitirmiş olduk bu konuyla birlikte. Bundan sonraki konumuz alternatif akım. Şimdilik hoşça kalın.